<laughs>
Ne olur olana bakın, gel gel.
Çık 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 çık. Çık oradan çık. Oğlum bunu nasıl başardınız oğlum?
Ya nasıl başardı? İnan hiçbir fikrim yok. Yok, itilmiyor. İtemiyorsun.
Oğlum oraya giremiyorsunuz ki siz. Nasıl soktun oraya?
Tamam git git diğer araç yani gitmiyorsan gitme, polisler gelecek.
Çık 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 oradan çık.
Hayır hayır dur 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 dur.
Lan ne yapıyorsun? Memurum onu bir çekin siz ya. Şey oldu o.
Ne oldu oğlum?
Sıkıştı oraya. Oğlum inerse düşecek, aşağıdan biri tutsun.
Arka kol arka koltuğa geç, arka koltuğa geç in. Arka koltuğa geçip in.
Lan kaç kaç kaç. <laughs> Aşağı düştü.